Arkadaşlar merhabalar. Bugün Swaprum adında yeni bir Arbitrum ağında bir projeden bahsedeceğiz. Burada da belirtildiği gibi bedava Arbitrum tokeninden kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Biraz karışık gelebilir ama elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz üzere aşağıdaki linki tıkladığınızda karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Get Free ARB kısmına tıkladığınızda şu kısımda arkadaşlar size bir aktivasyon kodu üretecek. Öncelikle şöyle bir cüzdanımızı bağlayalım. Cüzdanımı bağladığımda görmüş olduğunuz üzere Arbitrum ağındayım. Ve şöyle bir kod üretecek. Buradan Telegram botuna bağlanacağım. Telegram kısmına tıkladığımda beni bota yönlendirecek. Bota bağlandığımda şuradaki komple kodu kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Devamını gösteremeyeceğim çünkü devamında hani dahil olduğum için gösteremiyorum. Devamında arkadaşlar şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Şu şekilde start diyeceksiniz. Ardından işte kodunuzu vereceksiniz. Tamam mı? Bu kodu verdikten sonra başına et koymadan Twitter hesabınızı yazacaksınız. Twitter kullanıcı adınızı yazacaksınız. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Ben şurada hata yaptım. Hata yanlış kullanıcı adı dediği için acaba lan dedim et mi? Değilmiş. Et olmadan yazacaksınız kullanıcı adınızı. Ardından şurada görmüş olduğunuz üzere Swaprum'un Twitter hesabını beğeneceksiniz, takip edeceksiniz ve Telegram gruplarına da katılacaksınız. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Bu kısmın altında check butonu vardır. Katıldıktan sonra check deyin. Bunların üçü de yeşil tikli olduktan sonra işleminiz tamamlanmış oluyor. Bilginiz olsun. Bu kısımla işimiz bu kadar. Ardından görmüş olduğunuz üzere şöyle 3 tane yeşil tik alacaksınız. Sayfanızı yenileyebilirsiniz. Hatta kontrol F5'e basarsanız geçmiş hani şeyleri de silip tekrardan refresh eder. Hata alıyorsanız bunu da deneyebilirsiniz. Ardından görmüş olduğunuz üzere saatlik şu kadar Arbitrum kazanacağınızdan bahsediyor. Upgrade kısmında size make tweet kısmına tıkladığınızda bir tweet göndermenizi istiyor. Bunu gönderdikten sonra bakın görmüş olduğunuz üzere şöyle bir tweet gelecek. Bunu gönderdikten sonra confirm dediğinizde aslında hızınızın artacağından bahsediyor ama benim artmadı açıkçası. Yani bunu da belirteyim. Nedenini ben de bilmiyorum. Belki bir sistemsel hata olabilir. Tamam mı? Bilginiz olsun. Burada görmüş olduğunuz üzere 0.0020833'e gelene kadar burası şu barem dolacak. Dolduktan sonra claim butonu aktif olacak. Görmüş olduğunuz üzere çıkışlarım var. Hani free claim kısmı diyor görmüş olduğunuz üzere. Şöyle cüzdanımı ben bağlayayım.
Fee ücreti ödemiş miyim onu da göstereyim sizlere. Şöyle Arbitrum'a girelim. Hani neden bunu söylüyorum? Çünkü 0.02 Arbitrum kazanacağım diye o kadar Ethereum ödüyorsak hiçbir anlamı yok ki bunu yapan da onu düşünmüştür diye düşünüyorum açıkçası. Bakın transaction kısmını görüyor musunuz? 10 gün boyunca 10 saat önce herhangi bir bu platformdan gelen Arbitrum'la ilgili herhangi bir fee ücreti ödememiş. Şöyle bakalım 44 gün. Deposit kısmına baktığımızda yok. ERC20'lere baktığımızda ise Arbitrum'ların burada gönderildiğini görebilirsiniz. İşte 2 saat önce, 3 saat önce, 3,5 saat önce falan filan. Kısacası fee ücreti ödemediğinizi buradan gözlemleyebilirsiniz. Ama illaki belli bir miktar fee ücreti isteyebilir. İmza yetkisi falan verirken olabilir. Hani onu tam bir şey söyleyemeyeceğim. Dileyen görmüş olduğunuz üzere hani herhangi bir ücret ödemediğimi de gösterir kısmı da anlatmaya çalıştım sizlere. Bilginiz olsun. Hani bu ve bunun gibi benzer aslında platformları görmüştük, gözlemlemiştik ama hani onların hepsi normal musluk tarzındaydı. Bu bir platform, bu bir proje arkadaşlar. Bu projenin de böyle bir etkinliği var. Dileyen katılıp kazanabilir. Arbitrum. Bir Arbitrum biliyorsunuz 1 dolar. 5 Arbitrum kazanabilirsiniz günlük eğer buradaki upgrade artarsa tabii. Yani bu da demek oluyor ki 5 dolar, yani kötü bir rakam değil. Ama dediğim gibi saatlik arkadaşlar mümkün mertebe her saat bunu claim yaparsanız bu rakam sizin buraya cüzdanınıza yansıyacaktır. Bu free arb kısmındaydı. Tamam mı? İşte earn kısmı var, farming var, swapping pool'u var, Swaprum'un. Aynı şekilde referans özelliği var. Referanstan herhangi bir şey geliyor mu gelmiyor mu inanın hiç görmedim. Sadece Farm Reward'la Staking Reward eğer katılanlar olursa %10'unu alıyor herhalde. Bunu da bu şekilde belirtebiliriz. Bizim için önemli olan Free Arbitrum. Tabii ki Swaprum projesini de inceleyen, tokenini almayı düşünen arkadaşlar varsa 0.103 olduğunda belirtmekte fayda var. Maksimum tutarları falan, market büyüklüğü, ne kadar yakıldığı falan. Buy kısmından da Swaprum'un kendi swap kısmından da satın alıp farming ile başlayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Buna herhangi bir şekilde yönlendirmiyorum hiçbir zaman. Olduğu gibi bedava kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani hani Arbitrum ilk kez boğaya katılacak bir aslında ağ ve bu ağın da önemli tokenlarından bir tanesi Arbitrum. Ve bu ve bunun benzeri olan ekosistemini geliştirdiği projeleri de aslında takip etmek gerekiyor. Arbitrum bundan önce tabii ki testine falan katılan arkadaşlar vardır illaki. Neler kazandırdığını ve hala kazandırdığını çok çok iyi net görüyoruz, gözlemliyoruz.
Tabii ki bu da kitleyi ayakta tutan bir şey. Doğal olarak bu ve bunun gibi yeni projeler oldukça da elimden geldiğince sizlere paylaşıyor olacağım. Her şeyin videosunu çekemiyoruz. Onun için Telegram duyuru kanalını takip ederseniz arkadaşlar bu ve bunun gibi benzer videosunu hazırlamadan paylaşmış olduğumuz airdropları da gözlemleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.